Elhamdülillahi Rabbil alemin. Esselatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu sevgili dostlar. Hayırlı, huzurlu, bereketli cumalar, sağlıklı, aydınlık yarınlar inşallah. İnşallah bu haftaki Diyanet İşleri Başkanlığımızın yayınladığı hutbeyi sizlere arz etmek istiyorum. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. لَقَدْ كَانَ لَكُمْ ف۪ي رَسُولِ اللّٰهِ أُسْوَةٌ حَسَنَةٌ لِمَنْ كَانَ يَرْجُ اللّٰهَ وَالْيَوْمَ الْآخِرَ لِمَنْ كَانَ يَرْجُ اللّٰهَ وَالْيَوْمَ الْآخِرَ وَذَكَرَ اللّٰهَ كَثِيرًا. Sadakallahul azim. Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Ene Muhammedun ve Ahmedu vel mut vel mukaffi vel haşiru vel haşiru ve nebiyyü't tevbeti ve nebiyyür rahme. Sadaka Resulullah fîmâ kâl ev kemâ kâl. Esselatu vesselamu aleyke ya Resulallah. Esselatu vesselamu aleyke ya Habiballah. Esselatu vesselamu aleyke ya rahmeten lil alemin. Ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. Salat ve selam senin üzerine olsun ey Allah'ın Resulü. Salat ve selam senin üzerine olsun ey Allah'ın Habibi. Salat ve selam senin üzerine olsun ey alemlere rahmet Nebi. Sevgili dostlar, güzel kardeşlerim. İnşallah önümüzdeki çarşambayı perşembeye bağlayan gece hep, hep birlikte Mevlid-i Nebi'yi idrak edeceğiz. Alemlere rahmet olarak gönderilen Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu teala aleyhi ve sellem Efendimizin dünyayı teşriflerini bir kez daha coşkuyla kutlayacağız. Geceniz şimdiden mübarek olsun. Yüce Rabbimiz Resul-i Ekrem Efendimiz'e duyduğumuz derin hürmet ve muhabbetimizi hiçbir zaman eksik etmesin. Bizleri onun yolundan, sünneti seniyyesinden bir an olsun ayırmasın. Amin. Sevgili dostlar, ümmeti olma bahtiyarlığına erdiğimiz Resulullah sallallahu teala aleyhi ve sellem Efendimiz insanlığa sorumluluk ve görevlerini yeniden hatırlatan son peygamberdir.
O bizlere hayata ve ölüme, maziye ve istikbale dair mümince bir bakış öğretmiştir. Teslimiyet ve sadakati, hak ve hakikati, insaf ve vicdanı, adalet ve fazileti, sabır ve hoşgörüyü bizzat yaşayarak göstermiştir. Sevgili dostlar, güzel kardeşlerim, Peygamber Efendimiz sallallahu teala aleyhi ve sellem ümmeti olarak bizlere düşen ilk vazife, onu doğru tanıyıp doğru anlamaktır. Onu doğru tanıyıp doğru anlamak ise öncelikle yaratılışın gaye ve hikmetini, insani ve ahlaki değerleri, onun hayat anlayışını, şefkat ve merhamet yüklü bakışını anlamaktan geçer. Peygamberimizi doğru tanımak, hayat kitabımız Kur'an-ı Kerim'i daha iyi anlamaya vesile olacaktır. Zira yüce kitabımız Peygamberimizle yaşanan bir hayata dönüşmüştür. Kıymetli dostlar, güzel kardeşlerim, Yüce Rabbimiz andolsun Allah'ın Resulü'nde sizin için Allah'a ve ahiret gününe kavuşmayı uman, Allah'ı çokça zikreden kimseler için güzel örnekler vardır buyurmuştur. Peygamberimiz sallallahu teala aleyhi ve sellem Efendimiz de kendisinin rahmet ve tövbe peygamberi olduğunu belirtmiştir. Bu ayeti kerime ve hadisi şerif bizlere göstermektedir ki, Peygamberimizi doğru anlamakla birlikte bizlere düşen asıl vazife, onun bizlere yaşayarak öğrettiği Kur'an-ı Kerim'i hayatımıza doğru yansıtmaktır. Peygamber Efendimizin örnekliğini, güzel ahlakını kendimize şiar edinmektir. Onun gibi örnek bir mümin, iyi bir insan olmak için gayret göstermektir. Onun gibi sadakatli bir eş, hayırlı bir evlat, şefkatli bir dede, merhametli bir baba olmaya çalışmaktır. Onun gibi emin bir komşu, candan bir kardeş, vefalı bir akraba olarak tanınmaktır. Sevgili kardeşlerim, güzel dostlar, bugün insanlık, Peygamberimiz sallallahu teala aleyhi ve sellem Efendimizin güzel ahlakına, eşsiz örnekliğine her zamankinden daha fazla muhtaçtır. Zira insanlık, huzursuzluk girdabında, zulüm ve haksızlıkların karanlığında savrulmaktadır.
Resulullah Efendimizin idealleri, varlık ve insan tasavvuru tam olarak kavranamadığı için özellikle maalesef İslam coğrafyasında terör, şiddet, savaş ve vahşet kol gezmektedir. Peygamberimizin öldürmeyi değil yaşatmayı esas alan anlayışı bir kenara bırakıldığı için İslam diyarlarında her gün nice insan acımasızca katledilmektedir. Sevgili kardeşlerim, güzel dostlar, bugün Peygamber Efendimiz sallallahu teala aleyhi ve sellem Efendimiz'e karşı yapılabilecek en büyük ihanet, onun mübarek adının bir takım karanlık düşüncelere alet edilmeye çalışılmasıdır. İnsanlığa takdim ettiği yüce değerler kullanılarak güç ve çıkar devşirilmesidir. Mümin gönüllerdeki tertemiz peygamber sevgisi ve muhabbetinin hayasızca istismar edilmesidir. Unutulmamalıdır ki Peygamberimizin sünneti ve sireti, örnek hayatı, bizlere miras bıraktığı yüce değerler, müminler olarak hepimize emanettir. Rabbimiz bizleri bu emanetlere sahip çıkan emin kullarından eylesin. Sevgili dostlar, güzel kardeşlerim, bugün yavrularımızı kendilerine emanet ettiğimiz, nesillerimizin yetişmesinde büyük emekleri olan öğretmenlerimizin günüdür. Değerli öğretmenlerimizin gününü kutlarken aynı zamanda yarın da kadına yönelik şiddetle mücadele günü olduğunu hatırlatmak istiyorum. Bugünler vesilesiyle Peygamberimizin ilme, alime ve kadına verdiği değeri asla unutmamalıyız. Üzerimize düşen görev ve sorumluluklarımızı ihmal etmemeliyiz. Hutbemi İstiklal şairimizin Peygamberimize yönelik şu dizeleriyle bitirmek istiyorum. Dünya neye sahipse onun vergisidir hep. Medyun ona cemiyeti, medyun ona ferdi. Medyundur o masuma bütün bir beşeriyet. Ya Rab, bizi mahşerde bu ikrar ile haşret. Ela inne ahsenel kelam ve eblegan nizam. Kelamullahil melikil azizil allam. Kema kâlallahu tebâreke ve teâlâ fî kelam. Ve izâ kuri'el Kur'ânu festemi'û lehu ve ansitû leallekum turhamun. Eûzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve mâ erselnâke illâ rahmeten lil âlemin. Sadakallahul azim. Habibim, biz seni alemlere ancak rahmet için gönderdik. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu sevgili dostlar.